Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, kuzenimle beraber, adı Deniz. E, arkadaşlar kuzenim bize misafir olarak geldi. Birlikte e, bahçeye indik. Tavuklarla beraber video çekmek istedik. Şimdi birlikte video çekeceğiz. Şu an <laughs> Deniz yakalamaya çalışıyor.
Arkadaşlar, eğer bir tavuğu yakalamak istiyorsanız en iyi yolu tavuk taklidi.
Evet arkadaşlar, Ponçik burada. Ponçik, Ponçik gel. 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 Oy. Ponçik. Gel bakayım. Gel zıplama zıplama. Arkadaşlar şunun popişine bakın ya. Evet arkadaşlar, şu an eşiniyorlar burada. Size sonunda burayı e, çekebildim. E, e, bir yandan da tırtıl arıyorlar. Böcek arıyorlar yani, bir tek tırtıl da değil. Çimen arıyorlar. Henüz çimenlerimiz çıkmadı. Bakın ağaçlar bomboş, yoksa ben şu an karınlarını doyurmuştum onların. Evet arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs> Deniz e, kuzenim şu an e, ay kızı yakaladı.
Allahu Ekber.
Evet arkadaşlar, ısıracakmış gibi yapıyor bazen.
Bak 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 bak. Bakın onların sürüsünden oldum. Şunun yürüyüşüne bakar mısınız?
Paytak paytak yürüyor. Evet arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar nasıl çalışıyor. Bili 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 bili. Şaka geliyor. Evet geldi. Bakın geldi yanıma. Evet.
Arkadaşım biraz şakacıdır yani kuzenim. Hep okulda olduğum için sanki arkadaşım da diyecekmiş gibi oluyorum ama kuzenim. Evet arkadaşlar. Burada da tavukların mahvettiği bitkiler. Şu an kış mevsiminde olduğumuz için e, pek de şey olmuyor yani. Çıkmıyor gibi bir şey diyebilirim. Gel. Gel gel gel.
Deniz şunu tutar mısın? Evet arkadaşlar, şimdi biraz e, Gülübük'le oynamak istiyorum. Gel gel. Gel. Uzun bir koşturma olacak arkadaşlar.
Hilibik hayır dedim. Sakın o. Sakın gitme bir yere. Oh.
Gülübük.
Gelibik.
Gel gel. Koşturma.
Koş. Koşalım.
Gel. Paytak paytak gidiyor, şuna bakın. Yaramaz.
Hayır elime.
Akıllı bıdığa bak ya.
Hayır.
Dokundum diye nasıl bağırıyor.
Koş.
Allah, telefonu verebilirsin. Biraz da sen yakalamaya çalış. Evet arkadaşlar, Deniz bir tutuştu yakaladı. <laughs> Bırakabilirsin, hayvan biraz gezsin.
Hadi koş.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.